Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ben size şunu sormak istiyorum. Sürekli Türkiye gençlerinden umutlu mu diye soruyorlar. Sizce gençler Türkiye'den umutlu mu?
Gençlerin Türkiye'den umutlu olması gerektiğine inanıyorum. 20 milyon genci var, hepsi adına konuşamam. Ama şöyle bir gözlemlerimi söyleyeyim. Çok başarılı, çok çalışkan, çok yaratıcı, çok esprili, çok zeki, çalışkan gençlerimiz var. Bu ülkenin mümbit topraklarında, bu ülkenin ışıltılı kalpleri arasında, bu ülkenin yaratıcı gücüne sahip çıkarak onların çok işler başaracağına eminim. Geçen hafta Bandırma Füze Kulübü olarak vizyona giren filmde gençlerin azmiyle Bandırma'da füze uçurmak için çalışkanlığı ve azmi, sonuçta onların engellenmesi ama yılmadan bu iş için Amerikalıların onları alıp götürdükleri NASA'da o çalışkanlıklarını göstererek ilk atılan dünyadaki füzede emekleri olan iki tane Türk gencimiz var. Birçok hastalığa çare bulacak olan doktorlarımızın pandemi dönemindeki başarıları, onlar da gençti. Pandeminin aşısını bulan Uğur Bey ve eşi, iki tane yürekli insan, onlar da gençti. Şimdi biz bu gençliği eğer özgürlüklerine sahip çıkacakları alanı onlara verirsek, daha güzel bir yaşam alanı sağlarsak, onların daha mutlu olacağı kültürel alanların çoğalmasını biz sağlarsak, yasaksız, engelsiz bir yaşam biçimi sunarsak, onlar elbette gelecekten de umutlu olacaklar ve başarılarını burada ortaya çıkaracaklar ve sunacaklar. Ama o baskı, o sıkıntı elbette sıkıyordur. 20 milyon gencin içinde umutsuzlar vardır. Zaman zaman izliyoruz gazetede, sokak röportajlarında. Umutlarım çalındı diyen gençlerimiz var. Artık ne yapacağımı bilmiyorum diyen gençlerimiz var. Bu cümleleri duymamak için üniversite kampüslerinden başlayarak Yerel yönetimlerin gençlere yönelik çalışmalarından başlayarak yeniden bir şeyleri gözden geçirmekte yarar var. Ben 68 yaşında, 20 yaşından beri tiyatroya emek vermiş, sahnelerde, beyaz perdede, ekranda görünmeye çalışan, oralarda bir şeyler yapmaya çalışan bir sanat emekçisi olarak gözlemlerim böyle.
Teşekkür ederim. Peki sizin gençliğinizle şu anki gençliği karşılaştırdığınızda gördüğünüz farklar neler? Avantajlar veya dezavantajlar?
Sıkıntılar göreceli olarak değişebiliyor. Yani benim dönemimde ulaşımdan tutun da ekonomik hayatın sıkıntıları farklıydı. Şimdi de sıkıntı içinde bir yaşam var. Hem dünyada hem ülkemizde. Bir taraftan 3 maaş alanlar varken bir taraftan bir maaşla 3 tane çocuk okutmaya çalışanlar var. Bir taraftan yılda yalnızca Kurban Bayramı'nda et yiyenler varken bir taraftan günde 3 kere 4 kere et yiyenler var. Şimdi böyle böyle bakıldığında olayın farklılığı başka ama ben gençliğimi daha coşkulu yaşadığıma inanıyorum. Çünkü benim ne yapmam, ne olmam gerektiğini bana anlatan öğretmenlerim vardı. Beni hayatın içinde tutmaya çalışan mahalledeki, yaşadığımız semtin sokağındaki komşularım vardı. Merhabayı esirgemeyen, yol göstermeye çalışan akrabalarımız vardı. Şimdi hem teknolojinin bu kadar yoğunlaşması hem de kültürel alandaki, sosyal alandaki sıkıntılı yaşam bu organizasyonlardan uzaklaştırdı. Şu anda gençler kendi başlarına bir şeyin peşinde koşmaya çalışıyorlar ve teknolojik gelişimlerde gençliğe çok çabuk geliyor. Şu anda bilgiyi edinmek çok kolay. Bizim zamanımızda bilgiyi edinmek çok zordu. O bilgiyi edindiğimiz araçlara güvenmek çok yanlış. Herkes her şeyin en doğru olduğunu Google denilen bir olaydan keşfetmeye çalışıyor. Gençliğin o teknoloji peşinde sürekli %100 inanarak gitmesi biraz sıkıntılı. Oradaki hızlı bir dünyanın içinde olmaları avantaj. Her şey çok çabuk duyuluyor, her şeye çok çabuk erişiliyor. Ama ben daha yokluk içinde daha keyifli bir gençlik geçirdim.
Teşekkür ederim. Son bir soru sorayım izninizle. Eğer siz Cumhurbaşkanı olsaydınız Türkiye'de eğitim hakkında neleri değiştirmek isterdiniz?
Ben 1972 mezunuyum. 1972 yılında girdiğimiz üniversite sınav sistemindeki aksaklıklar hala devam ediyor. Bir kere bu işi çok ehli insanların yapabileceği, yalnızca kendi düşünceme ait değil, herkesin ortak karar vereceği bir üst akıldan bu işin olmasını isterdim. Ve gençlerin özgür olabilmesinin yalnızca dini temeller üstüne değil, evrensel duygularla gençliğin özgürleşmesi adına neler yapılması gerektiğinin çalıştayını yapardım. Her yerden fikir alırdım. Çünkü tek kişinin söylediği doğru değil. Birçok görüş, birçok duygu, birçok renk, birçok ton var. Yani gökkuşağının tonları bile farklı. Koyusu var, açığı var. Siyahla beyaz arasında gri'nin çeşitli tonları var. O her tonun ortak bir çatı altında mutluluğunu sağlamaya çalışırdım. O mutluluğu sağlayamazsak gençlik diye konuşamayız. O zaman sizin kendi istediğiniz gençlik olur. Gençlik kelimesinin içindeki bütün o tınıların, bütün notaların, bütün duyguların o kelimenin içinden çıkacağı bir organizasyonu yapardım. Bu da benim tek başıma değil, akıl alarak yapardım.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.